İletişim oyunları. Bu bölümde çocuğunuzun iletişim becerilerini geliştirebilmeniz için onunla beraber evde oynayabileceğiniz oyunlar yer almaktadır. Karşılıklı top yuvarlama. Çocuğunuzla karşılıklı oturun ve birbirinize top yuvarlayın. Önce siz topu yuvarlayın ve ona size topu atmasını isteyin. Eğer yapamazsa fiziksel yardımla nasıl yapılacağını gösterin. Bu aşamada çocuğunuzun arkasına oturacak üçüncü bir kişiden yardım alabilirsiniz. Çocuğunuzun arkasındaki kişi fiziksel yardımla ona topu nasıl yuvarlayacağını gösterir. Ayna karşısında mimik taklit. Çocuğunuzla beraber aynanın karşısına geçip çeşitli hareketleri ve yüz ifadelerini yaparak bunları taklit etmesini sağlayın. Örneğin ağzınızı açıp kapayın. Bak ben nasıl yapıyorum, hadi sen de böyle yap komutunu verin. Bebekle oynama. Bebeği sallama, uyutma, yemek yedirme, araba sürme gibi oyunlarda çocuğa model olun ve sizi taklit etmesini sağlayın. Önce bak ben nasıl yapıyorum diyerek eylemi siz yapın. Ardından hadi sen de yap diyerek komut verin ve sizi taklit etmesini sağlayın. Sıralı oyunlar. Sıralı oyunlar. Sıralı oyunlar ile çocuğunuzun birlikte oynama becerilerini geliştirdiğiniz gibi aynı zamanda sıra bekleme davranışını da kazandırabilirsiniz. Bunun için evdeki her türlü oyuncaktan faydalanabilirsiniz. Örneğin halka takma oyuncağındaki halkaları çıkarın. Çocuğunuza hadi bunları takalım deyin. Ardından önce siz bir tanesini takın. Sonra şimdi sıra sende, sen tak deyin. O taktıktan sonra eğer diğer halkaları da takmak isterse bekle, sıra bende deyin ve siz takın. Ardından şimdi sıra sende, sen tak deyin ve bu şekilde sıralı oynamaya yavaş yavaş alıştırın. Bu alıştırmayı örneğin yapboz yaparken, Lego ile oynarken, eşleştirme kutusunun içine oyuncak atarken her türlü aktivitede yapabilirsiniz. Kitap bakma. Çocuğunuzla birlikte içinde bol resim bulunan, basit hikayelerin anlatıldığı kitapları inceleyin. Her sayfadaki olayı ona anlatın. Resimlerdeki varlıkların adını söyleyerek ona gösterin.